Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün sizler için bayağıdır benden istediğiniz ve beklediğiniz bir video çekeceğim. Bugün kombin önerileri ya da işte benim kombinlerim gibi bir video çekeceğim. Neyi nasıl, neyle kombinliyorum? Ney neyle daha güzel durur, ney neyle kombinlenmez bence kombinlemeyince nasıl durur vesaire. Bunları göstereceğim. Şuraya ayakkabılarımı dizdim. Bakın nasıl dekor. Çok iyi dekor. Onun haricinde size göstereceğim kıyafetlerimi şöyle odamdan getirdim. Şu an birazcık dağınık görünüyorlar. Zor bir yolculuk yaşadılar ama iyiler. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Ben bol giyinmeyi ve şu sıralar böyle dünya tonunda şeyleri giymeyi çok seviyorum. Bu bej olabilir, kahverengi olabilir, yeşil olabilir. Başka ya siyah giymeyi zaten çok seviyorum. Ama genel olarak bu renklerde giyiniyorum. Bu renk paletinde giyiniyorum diyelim. O zaman başlayalım. Şimdi ilk kombinimizi şey yapıyorum. Ne yapıyorum? Geçiyorum. Şimdi ilk kombinimiz böyle. Şu sıralar süveter giymeyi çok seviyorum. Bu böyle Harvard'lı bir süveter. Bunu Çilek Sokak'tan almıştım. İçinde beyaz, böyle klasik, herkesin evinde olabilecek, babalarınızdan çalabileceğiniz <laughs> türden beyaz normal bir gömlek var. Altında da benim hepinizin bildiği bej pantolonum var. Şimdi bu gömleği boyam ortaya çıktı. Şimdi bu gömleği ya böyle kullanabilirsiniz, böyle pantolonun içine sokabilirsiniz, bunun içine sokabilirsiniz. Ya da bunu böyle çıkartıp, ya bu kombin tam böyle şey, light akademiya, böyle kütüphaneye gideceğim, kitap okuyacağım, işte ders çalışacağım falan gibi bir kombin. Ama rahat değil. Ben ders çalışmaya giderken ne giyiyorum? Eşofman. Böyle kullanabilirsiniz. Böyle de çok tatlı bence. Bu zaten cepli bir gömlek. Bilmiyorum ama bu gömlek biraz daha böyle büyük. Bilerek ben böyle bir gömlek aldım. O yüzden daha şey duruyor, buraları böyle pileli duruyor. Ama daha küçük bir gömlekle daha tatlı duracağına çok eminim. Daha küçük gömleğimi şu an bulamam. Altına ayakkabı söylemeyi unuttum. Altına ben bunun muhtemelen eğer bej bir ayakkabım olsaydı bej bir ayakkabı giyerdim. Ama beyaz Converse giyerim şu anki ayakkabılarım olsa. Bu beyaz Converse'lerimin birazcık ahı gitmiş vahı kalmış olmasına rağmen bence hala her kombinde giyilebilecek durumdalar. Şöyle.
Evet, bunları bir ara yıkamam lazım. Yıkayacağım, söz yıkayacağım. Evet, şimdi diğer kombinimize geçelim. İkinci kombin. Nasıl geçiş? Çok güzel geçiş. Şimdi ikinci kombinimiz böyle. Altında bir tane tenis eteği var. Bunun altında şort var. Ben aslında etek giymekten nefret ederdim ama şort etekler çok rahat olduğu için onları giymeyi çok seviyorum. Kombin yaparken benim en çok dikkat ettiğim şey renk uyumu. Yani mesela bu sweatshirtte beyaz varsa altına beyaz bir şey giyerim. Yani böyle renk uyumunu çok seviyorum. Bu arada az önceki pantolonum Adax'tandı. Gömlek ve süeter Çilek Sokak'tandı. Bu sweatshirt'ün arkası da böyle. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Çok beğenerek almıştım. Ama sonra bir baktım Türkiye'nin yarısı bu sweatshirt'ü giyiyor. Gerçekten Türkiye'nin yarısı aynı sweatshirt'ü giyiyor ama siyahını ya da grisini. Olsun, ben turkuazını aldım. Ve gayet tatlı. Bunun altına ne giyerim diye çok düşündüm bu kombini giyeceğim gün. Ama ya yeşil Jordan'ları giyerdim, şunları. Ama yeşiller uymuyor. Ama fena da durmuyor. Ya da
Tonları farklı yeşillerin.
evet, tonları farklı anneciğim. Ya da beyaz Converse giyerdim yine. Ah gitmiş vah kalmış muhteşem harika beyaz Converse'lerim. Kombin 3. Kombin 3. Şimdi bu kombinde ikisini de Trendyol'dan aldım. Önce unutmadan onu söyleyeyim. İkincisi bu ikili bir crop. Yani içi ayrı bir crop, üstü ayrı bir crop. Ama beraber satılıyorlar. Ve ben böyle şeyli, nasıl denir?
Asimetrik.
Hem asimetrik hem de böyle kat kat olan kıyafetler çok hoşuma gidiyor. Bir de şurada parmak geçirme yerleri var. Onlar da çok hoşuma gidiyor. Altındaki de paraşüt pantolon. Kışın asla beni sıcak tutmayacak ama içine belki çorap giyersem sıcak tutabilir. Aşırı bol, aşırı rahat. Bunun paçaları bir de büzgülü. Muhteşem arka şeyle, ne bunlar? Ne bunlar? Canavar.
Çorap.
Canavarlı pofidik çoraplarımı da göstereyim size. Ya çok böyle hoşuma giden bir tarz bu genel olarak. Böyle üstte böyle minik bir crop, alt böyle kocaman bol 4X large falan. Ama işin komik tarafı bu X small'du.
Neyse, bunun altına bütün ayakkabılarım olur. Jordan'ları giyerim muhtemelen ama. Diğerlerini bir sonraki kombinlerde görürsünüz. Aman. Banana. Var ya, çok güzel geçiş yapıyorum. Evet, bu kombin 3. Şimdi bu kombinde nelerimiz var? Bir adet kahverengi kargo pantolonumuz var. Paçaları bir tık kısa bana. Çünkü çocuk reyonundan almıştım bunu. H&M'den aldım. Üstümde de yine Çilek Sokak'tan aldım. Çilek Sokak'ı sevdiğim belli oluyor mu? <laughs> Çilek Sokak'tan aldığım bir crop var. Şimdi bu crop'un üstünde böyle çıkçıklar var. Çıkçık bunların adı.
Kopça.
Kopçalar var. Kopçaların mesela sadece üst kısmını böyle kapatıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ya da bu şekilde kapatıp da kullanabilirsiniz. Ben bunu korseye benziyor ve rengi çok güzel diye almıştım. Bu da böyle duruyor. Şimdi bunun altına ayakkabı olarak ya aslında ayakkabı tam olarak böyle kombinle çok bir şey olmasına da gerek yok. Mesela siyah bir çanta takacaksanız, ışıktan belli olmuyor ama bu siyah. Siyah bir çanta takacaksanız siyah Converse giyebilirsiniz ya da beyaz bir çanta takacaksanız böyle Mickey'li çok tatlı bir çanta. Ben bunu mesela böyle giyerdim muhtemelen. Altıma da beyaz Converse giyerdim. Pazartesi okula böyle mi gitsem? Neyi düşürdüm? Ha. Pazartesi okula böyle gidiyorum. <laughs> Bunun altına da beyaz Converse giyerdim muhtemelen. Bence çok tatlı bir kombin. Kalp. Evet, bu da bir sonraki kombinimiz. Birazcık değişik bir şey yapmak istedim. Bu gömleği, ya herhangi bir beyaz gömleği hem böyle gündelik kombinlerde hem de böyle, çantanın şeyi gözüküyor. Hem böyle gündelik kombinlerde hem de böyle dışarı çıkacakken özel bir günde giyebilirsiniz. Ben bunu elbise olarak giymeyi tercih ettim. Dediğim gibi çok büyük bir elbise bu. Ama bunu çok kısa bulanlar olabilir ya da işte şey yapmak istemeyenler olabilir. O yüzden bunun altına böyle ne giyebilirsiniz? Dar bir pantolon giyebilirsiniz. Dar pantolon ben çok tercih etmiyorum ama bunun altına güzel durabilir. Bunun altına ben çizmelerimi kombinledim. Dizüstü çizme şu dünyadaki en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi. Ya böyle bir şey olsun da orada giyeyim dediğim en büyük şey şunlar.
Jordan'larım alındı buna. Alındılar yavrucaklar, olsun. Bunun üstüne mesela siyah bir kemer taktım. Siyah bir ayakkabı giydim. Ay, ayakkabılar çok güzel. Neyse. Siyah bir ayakkabı giydim. Siyah bir çanta alırım muhtemelen. Ya da bu kemeri şöyle bir değiştirebilirsiniz. Ya da bunu böyle beyaz bir kemerle de kombinleyebilirsiniz. Bunun altına da yine beyaz bir çizme olabilir ya da beyaz bir çanta olabilir. Siz bilirsiniz. Yani demem o ki beyaz bir gömleği günlük, özel bir yere giderken ya her yerde kullanabilirsiniz beyaz bir gömleğiniz varsa. O yüzden eğer edinebiliyorsanız en edinilmesi gereken şey bence beyaz bir gömlek. Bu kaçıncı kombinimiz bilmiyorum. Yine böyle altımda böyle nasıl desem bu uçuş uçuş bir pantolon, böyle katmanlı bir pantolon. Bir dakika, yanlış katı açmayayım. Böyle bağlamalı bir pantolon bu. Ben bunu ilk başta annemin hamilelik pantolonu zannediyordum. Ama sonradan öğrendim ki böyle giyilmesi <laughs> gerekiyormuş. Bunu ben genelde yazın giymeyi seviyorum ama kışın da böyle üstüne böyle açılıyor. Arkadan da bağlanıyor. Ama kışın da üstüne böyle bir kazakla, rengi uyuşan bir kazakla giyebilirim. Dediğim gibi bu ele geçirmeli olan herhangi bir şey benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden ekstra bir hoşuma gidiyor bu bordo kazak. Bunun altına ben mor Converse'lerim olabilir ama onların moru çok cırtlak kaçabilir. O yüzden yine <laughs> bütün video bunları giydim ama yine muhtemelen beyaz Converse giyerdim ben. Neyse, diğer kombin. Evet, bu da sondan bir önceki kombinimiz. Bu kombin bana çok böyle klas, böyle nasıl desem işte businesswoman şeyi veriyor. <laughs> Kollarımı genelde sıvıyorum. Bilmiyorum. Böyle de güzel duruyor bence. Yine bir süeter. Süeter aslında böyle ama içime soktum önünü. Süeter Çilek Yol'dan, Çilek Sokak'tan. <laughs> Çilek Yol ne ya? Trendyol'da Çilek Sokağı birleştirdim. <laughs> İçimdeki annemin nereden?
Nereden hatırlayayım ben?
Eskiymiş. Ya dümdüz şey beyaz
Balıkçı kazak.
balıkçı kazak. Altımdaki de Trendyol'dan şey bu normal kumaş pantolon, böyle cepli falan, çok tatlış bir pantolon. Bunun altına ben ya bu Converse'lerimi giyerdim. Bu renkli olan. Bu Converse'ler benim en sevdiğim Converse'lerim bu arada. Şöyle yanlarında şeyler var. İçi de böyle. Altı da böyle. Altı çok güzel. Bu Converse'lerimi çok seviyorum. Bir de Sonbahar vesaire gibi bir şeyse bu Converse'lerimi giyerdim. Bu Converse'lerim çok güzeller. Böyle kahverengi yeşil tonlarını da sevdiğim için tam zamanı gibi aldı annem bana bunlardan. O yüzden teşekkür ediyorum anneciğim. Ya da bunları giyerdim. Diğer kombin. Ve bu da günün son kombini. Bu kombinde böyle ekstrem bir şey yok. Siyah böyle İspanyol paça bir pantolonum var. Bu pantolonumu çok seviyorum. İçimde siyah atlet var. Üstümde de böyle hafif iç gösteren böyle yeşil bir kazak var. Bu kazak çok tatlı. Bunun altına yine bu Converse'lerimi giyerdim muhtemelen. Sanırım bütün kombinlerimiz bu kadar. Ha, bir de size şey göstereceğim. Annemden aldığım o kadar güzel parçalar var ki mesela bak bu. Bu böyle tam vintage, böyle thrift'te bulabileceğiniz türde bir şey. Ve annemin dolabında böyle bir şey bulduğum için çok mutluyum. Bir de şunu bana çok soruyordunuz. Evet, videonun sonlarına doğru yanınıza geri geldim. Bunu bana çok soruyordunuz. Bu benim bir postumda giydiğim gömleğin üstüne bir vest diyeyim. Bunu annem LC Waikiki'den almış. Annemin zaten bu da. LC Waikiki'den almış. 11-12 yaş. Çocuk reyonundan almış. Ama bu böyle katrilyon sene önce falan alınmıştır muhtemelen. Bu da çok güzel. Bunu da yine postumdaki gibi gömlekte kombinleyebilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video görmek istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı ve bildirim çanı açmayı unutmayın. Bu arada yaptığınız bütün kombinleri herhangi bir şekilde o kombine uyan takılarla şey yapabilirsiniz. Mesela en sıkıcı kombinler bile böyle birkaç tane takı taktığınız zaman o kadar güzel duruyorlar ki ve size karakteristik bir özellik katıyorlar bence. O yüzden bence mutlaka ama mutlaka takı takmayı unutmayın. Takılarınız olabilir. Bilmiyorum, belki karakteristik bir çantanız vardır. Ya ben böyle daha böyle karakteristik parçaları daha çok seviyorum. O yüzden böyle şeyler giymenizi size de tavsiye ediyorum. Çantanız olabilir, ayakkabınız olabilir, taktığınız takılar olabilir, saç aksesuarınız olabilir. Bu şekilde takılarla, çantalarla, ayakkabılarla tarzınızı yansıtabilirsiniz. Kombinlerinizi daha karakteristik özellikler katabilirsiniz. Bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.